Siz sokağa çıkıp bir daire aldığınızda, herhangi bir projeye gittiğinizde o daireniz teslim edilmezse, o dairenizin fiyatı çok faizse ya da beklediğiniz daireyi olduğu gibi almazsanız, ödediğiniz parayı müteahhit alıp kaçarsa, başka yere harcarsa sizi koruyan hukuki bir sistem var ama o parayı siz beş on senede alabiliyorsunuz. Bu bir güven travması yaratıyor. Yani gelişmiş ülkelerde işte İngiltere gibi, Amerika gibi, hatta şu anda Dubai'de bir daire aldığınızda çok ciddi anlamda devlet garantör. Yani o projenin teslim olacağından kesin eminsiniz ve ayrıca ödediğiniz paranın bir bloke hesapta yer aldığını ve o inşaata harcandığından da kesin emin olabiliyorsunuz. Dolayısıyla bence en büyük problem güven problemi. Yani güvenin tesis edilmesi lazım. Bugün insanlar bir projeden daire alırken işleri çok rahat değil. Yani onları koruyan hukuki bir e, sistem yok. İstanbul'da yüz binlerce e, proje mağduru var baktığımızda. Yani şu anda bu problemin e, bir ön plana alınması lazım. İkinci problem kayıt dışılık. Çok ciddi bir kayıt dışılık olduğu için çok ciddi anlamda bir fiyat piyasası var baktığımızda. Yani biz fiyatları kontrol altına al- alamıyoruz çünkü fiyatlar üzerinde kayıt dışılık olduğu için fiyatların e, her bölgede hangi tarzda bir artışa gitmesi gerektiğini, hangi tarzda bir azalışa gitmesi gerektiğini bilmiyoruz. Yani stratejik olarak hangi bölgenin konut ihtiyacı var, hangi bölgede ne kadar bir fiyat alınıyor bir analiz yapamıyoruz. Yani Türkiye TÜİK yayınlıyor ama raporları, e, bu raporlar tamamen tapu devir rakamlar üzerinden yayınlanan raporlar olduğu için hani bir problem yaşanıyor. İkinci el portallarda da halen işte sahte ilanlardan ötürü işte bir sürü aynı dairenin bir sürü ilanda paylaşımı ötürü problemler yaşanıyor. Yani bir strateji, bir düzensizlik, bir sistemsizlik var. Yani bu sisteme dayalı bir sistem yapılması lazım. Yani gidip İngiltere, Dubai, Amerika gibi örnekler incelenerek buraya yerelleştirilerek çok iyi bir sistem yaratılması lazım. Yani bence en büyük problemimiz bu. Biz hep günübirlik kararlarla, işte kampanyalarla, faizi düşürerek, faizi arttırarak falan musluğu açıyoruz, kapatıyoruz, açıyoruz, kapatıyoruz ama bu arada derede bu belirsizliği yönetmeye çalışan yüz binlerce inşaat şirketi, yüz binlerce yatırımcı oluyor. Yani mağdur olabiliyor. Çünkü acayip bir belirsiz bir ortam var. beş senede bir iniyor, çıkıyor, iniyor, çıkıyor, iniyor, çıkıyor. Hem çok para kazanabiliyorsunuz hem batabiliyorsunuz. Yani çok böyle e, arada derede bir sistem var yani. Dolayısıyla bence en büyük problem bu. Bunu da G Y F'ler sağlayabiliyor. Yani bir G Y F'nin, proje gayrimenkul yatırım fonunun e, yatırım yapmış olduğu projeden daire aldığınızda, bir G Y F üzerinden daire aldığınızda biliyorsunuz ki paranız sağlam ellerde. O gayrimenkul projesinin teslim güvenliği sağlanmış bir şekilde baktığınızda. Dolayısıyla aldığınız fiyat da bilimsel bir fiyat. Yani S P K değerleme firma, S P K'ya bağlı bir değerleme firmasının firmasının belirlediği bir fiyattan geçtiği için yani hem fiyat anlamında hem güven anlamında hem devlet garantisi anlamında baktığımızda G Y F'ler çok iyi bir şekilde oturur.